Öğretmenim dediniz, özel öğretmen, özel okulda öğretmensiniz.
Evet.
Nasıl durumlar özel okullardaki öğretmenlerde?
Yani şöyle, özel okuldaki öğretmenler aslında, eee, öğretmen olarak sayılmıyorlar devlet tarafından. Çünkü, eee, öğretmenlerin aslında, eee, kamudaki öğretmenlerin sahip olduğu birçok hakka sahip değiller. Eee, ben hani özel kolejlerde de çalıştım, eee, ücretli öğretmenlik de yaptım. Eee, iki durumda da felaket. Çünkü ücretli öğretmen olayı kaldırılması bize söz verilen bir şeydi ama kaldırılmadı. Eee, yani Cumhurbaşkanımız aslında bu konuda bir söz vermişti. Bu konuda hani onlar kaldırılsa, eee, atamalar yükselecek. Bir de hani neden ücretli öğretmen var? Hani ücretli doktor yok. Ücretli, eee, herhangi bir çalışan yok. Ücretli öğretmen var. Bu kadar mı ayağa düşmeliydik biz? Bu kadar mı hayal kırıklığı olur? Ben ücretli çalıştığım zaman, eee, mesela orada bir zaten üvey evlat muamelesi görüyorsunuz ki bu okulların en iyilerindendim aslında. Hani en az bu, eee, şeye şahit olanlardandım. İyi bir müdürümüz vardı o sebepten dolayı. Ama ben, eee, bir sene çalışmama rağmen sigortama bir baktım. dört ay ve beş ay falan sigortalı görünüyorum. Devlet bizi yarı s-, e, yarı şey, e, nasıl görüyordu? Yarı çalış, yarı gün ç-, çalışan işçi olarak görünüyorum ben. Yani part time gibi.
Part time gibi bir şey.
Hani ama biz diğer öğretmenlerle aynı zamanda, aynı saatte giriyoruz, aynı saatte çıkıyoruz. Onlara tam yatırılan şey bize neden yarım yatırılıyor? Hani devlet başka bir yerde böyle bir şey yaptığında, aslında yapıldığında şey veriyor, ceza veriyor. Ama devlet kendisi sigortayı do-, doğru düzgün yatırmıyor. Bize neden yarım sigorta yatırıldı? Ben o bir yıllık o sigortanın yatırılmamasından dolayı mesela bundan bir, bir iki yıl önce iki buçuk senelik öğretmenliğimin bir buçuk senelik göründüğü için bir şeye başvuramamıştım mesela devlette bir göreve. Çünkü iki sene benim tecrübeli görünmem lazımdı. Ha, şu an onu tamamladım ama iş de işten geçti. Ve K P S S'de sıfır nokta beş puanla atanmayı yine kaçırdım. E, kamudaki mesela kolejlere gelirsek çok fazla yük. Orada da mesela, e, şöyle bir durum var, algı var. E, veliler, e, şeyden özel okullara veriyorlar, e, hani bazı haklı sebeplerden dolayı ama orada da velilere hoş görünmek için öğretmenler yine, e, gerçekten çok kötü durumlara düşürülüyor ve işte ne bileyim ben şunu da yaşadım. Özel okullarda durum şu. Ara, sizi arattırıp, bu daha çok dershanelerde oluyor. Şey, e, öğrencinizi işte bizim okulumuza kaydettirmek ister misiniz? Bu bir öğretmen için, bu bir öğretmen için çok büyük bir rezalet ve ben bunu reddettim.
Evet, öyle bir sistem var.
Ve bunu reddettiğimden dolayı da aslında işten çıktım.
Yani bunu yapmadım. Ya çok şükür ondan sonra girdiğim yerler bu ahlaksızlığı yapmadılar ama bu bir ahlaksızlıktır. Buradan açıkça söylüyorum. Çünkü bir öğretmen ki şöyle söyleyeyim, hani bu görevi yapan arkadaşlarımız ahlaksız demek istemiyorum. Bu görevin, bu başka bir işin görev tanımı. Benim görev tanımım bu değil. Ve bir öğretmenin Allah için size sorayım. Çocuğunuzun öğretmeni benim. Ben mesela arasam sizi işte şu kadara işte okula alıyoruz falan desem bana ne kadar saygınız kalır? Ben para işleriyle uğraşmamam gerekiyor benim. Velinin benim ağzımdan, çocuğun benim ağzımdan parayı duymaması lazım. Bu özel okulda da böyle, devlette de böyle. Para, öğretmen e, para toplamaz, hediye de almaz. Yani öğrencinin ufak tefek hediyeleri hariç. Böyle düşünüyorum.
Kendi el emeğiyle, niyeti, güzel niyetiyle yaptığı minik bir resim de olabilir, bir şey de olabilir ama
Ha, el emeğiyle, evet. Aynen öyle. Yani öğretmenin atanmaması durumu acaba mesela ben düşünüyorum bazen astronot falan mı? Bizi hani böyle göğe mi atacaklar acaba, astronot mu oluyoruz? Çünkü en son yine bu sefer şey çıktı. Yani e, şeyi geçtik artık bu mülakat olayını. Mülakat da bu arada kaldırılacağına söz verilmişti. Yine Cumhurbaşkanımız tarafından.
ama hala devam ediyor.
Ee, Yusuf Tekin çıkıp dedi ki bu sefer hayır kaldırmayacağız. Tam aksine mülakat gibi mülakat olacak dedi. Yani mülakatların bir geçerliliği yoktu. Sadece bir güvenlik e, soruşturması gibiydi. Bu sefer bunu yine yine cozuttuk. Yine bir açıklama yaptı üstüne o kadar tepki almasına rağmen. Dedi ki e, öğretmen şeyleri kuracağız. Yani biz K P S S puanımızı alıp atanmayacağız. Ve e, bir öğretmen akademisi olacak. İşte memur kadar para almayacağız. O üç sene içerisinde ben öğretmen sayılmayacağım. Sadece bir öğrenci sayılacağım yine mesela. Ondan sonra atanacağız. O zaman devlet şunu diyor. Ben öğretmene verdiğim diplomaya inanmıyorum. Ben size yalandan yere diploma veriyorum. O yüzden K P S S'yi koyuyorum. O yüzden mülakatı koyuyorum. Onun üstüne bir de size fazladan bir üç yıl daha eğitim veriyorum. Çünkü ben sizi dört yıl boyunca eğitmemişim. Bu bu demek. Benim elimde zaten bir diploma var. Sen beni neden tekrar eğitime alırsın ki? Ya o zaman ben öğretmen değilim. Ben sadece ne bileyim Türk Dili Edebiyatı mezunu birisiyim yani. Böyle.